Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Türk savunma sanayisi bünyesinde son dönemde geliştirilen atmaca ve son füzelerinde kullanılacak K T J üç bin iki yüz milli turbojet motorunun seri üretimi başlıyor. Kale Grubu Başkan Yardımcısı ve Teknik Bölüm Başkanı Osman Okyay, Türk savunma sanayisine otuz dört yıldır hizmet verdiklerini söyledi. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. on beşinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı yani İ D E F iki bin yirmi birde sergiledikleri K T J üç bin iki yüz milli turbojet motorunun artık Ar Ge tasarım aşamasını geçtiğini ve dün itibarıyla atılan imzalarla seri üretim sürecinin başladığını bildiren Okyay, bu projenin Türkiye için çok önemli olduğunu vurguladı. Motor konusunda gidilmesi gereken bir yol bulunduğunu ve projenin bu yolun önemli bir aşamasına karşılık geldiğini aktaran Okyay şöyle konuştu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Bakanlığımızı tebrik ediyorum. Motor zor bir alandır. Bu alana cesaret edip bu alanda proje başlatmak başkanlığımızın çok önemli bir başarısıdır. Biz de projede elimizden geldiği kadar gayret gösterip yaklaşık on senedir tamamen milli ve özgün bir motor geliştirmek üzere uğraştık ve sonunda hiçbir yurt dışı bağımlılığı olmayan, üretiminde hiçbir sıkıntıya karşılaşmayacağımız, yurt dışına satışta istenilen yerlerde ve amaçlarda kullanımında hiçbir sıkıntı yaşamayacağımız tamamen yerli ve milli bir motor ortaya çıkmış durumda. Bundan çok gurur duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak gurur duyuyoruz. Bu işler gerçekten belli bir ülke sevgisiyle ancak mümkün oluyor. Biz de ülkemizi çok seviyoruz ve ülkemizin başarısı için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Seri üretim sürecine ilişkin de bilgiler veren Okyay, bu sene itibarıyla ilk on üç motorun teslimatıyla seri üretimimizi başlatıyoruz. Ondan sonra senelere yayılarak değişik adetlerde motor üretimlerimiz ve sevkiyatlarımız gerçekleşecek. Motorun hava platformlarına entegrasyonunun Ocak ayından beri devam ettiğini bildiren Okyay, bu süreç hızlanacak, bir an evvel tamamlanacak. Arkasından da artık Türk motoruyla uçan füzelerimiz hava platformlarımız olacak. Son ve atmaca füzelerimizde artık bu motoru görebileceğiz. Dolayısıyla o füzelerimizin millilik oranı çok yükselmiş, önemli bir konuda dışa bağımlılık ortadan kalkmış olacak ifadelerini kullandı. Peki arkadaşlar, Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli motor hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.